Hu, evet. Bugün nasılsınız bakalım? Harikasınız değil mi? Evet. Mükemmel bir girişle başladım ve harika da bitirmeyi meraklıyım. Evet. Öncelikle bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle harika bir durumla karşınızdayız. Evet. Fazla bağırmayalım, millet duyacak. <laughs> Aman milletten bize ne diyelim değil mi? Evet. Bugün sizlerle birlikte evet, evet resmen bir kına gecesi kadar eğlenceli bir sürprizle beraberiz. Peki bu ne olacak? Tabii ki de bu farklı olan durumlarda sizlere eğlenceli bir videomuzu derledik. Peki bu neler nelerden oluşacak ve ne gibi konularda öğretecek? Bakalım. Ve bu kararı da elimdeki paket belirleyecek. Bu paketin ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Nedir bu? Ben de merak ediyorum vallahi ne. Ee, aman neyse işte. Ben de diyorum size bu kadar uzun lafın kısası nedir diye. Fakat söylediğim gibi işte tüm durumlarda veya farklı yorumlara sizlere ilgin, ilgi çekici olan yorum, evet, konu konular derledik ve hepsi hakkında da evet çatır çatır konuşmaya da meraklıyım. Peki sizlerle birlikte neler yapacağız ve sizinle birlikte nasıl işler gerçekleştireceğiz? İşte bunun hakkında bazı, bazı detaylar. Öyleyse başlayalım. Evet, bu öncelikle bu üç evet, üç kalem, e, kalem tıraşımızı paketinden çıkarttık. Bu kalem tıraşlar sizce ne gibi bir şey değiştirir dersiniz? Ama aynen öyle. Biraz farklı gelebilir. Sizler için de bu şekilde olan bir konu gerçekleştirdiğimiz gibi bu şekilde koymak gerek. Allah. Hmm, ana ben planı düşünmedim ya. Ne yapacağız biz şimdi? Aa, anlaşılan biraz karma karışık geçecek. Benim için de bir evet, epey bir zorlatan bir durum var. Ama neyse ki bunlar sizler için bir dert değil. Bu dertlerin hepsini birlikte aşacağız. Siz de neler olduğunu göreceksiniz ve bakalım farklı fıkra gibi olabilecek her türden bir konu sizlere paylaşılmış olacak. Evet, saçımın da evet, en en evet, üçlüsün bir yanı yine gelir, yine gider. Fakat söylediğimiz gibi evet, e, evet tam bir kına gecesi gibi olabilecek bir durum. Hmm, şimdi ne yapalım? Artık bulunduğumuz gibi başlayalım. Hmm. Bu coğrafya ödevi de çok zor. Evet. Zaten diyor burada, evet, dünyanın ısı dengesi mi bilmem ne. Bakın A noktasından B nokta filan. Evet. Resmen e, matematikteki o A kare artı B kare eşittir C kare var ya, onun kadar karma karışık bir durum. Bakın e, basın, alçak basınç merkezi filan, bunlar coğrafi konular değil mi?
Evet, tam evet tam bir saçma, evet çok saçma ve bana absürt gelici olan bu, evet bu derinlemesine konular beni çileden çıkartıyor. Ama nasıl hem de bir bilseniz. Tüm bunları, evet, tüm bunları merak ediyorsam da eğer vardır bildiği diyeceksiniz. Şimdiki, şimdiye kadarki bulmuş olduğumun hepsi yine bizlere şey yaptı. Bir tanesini bari dosyadan çıkartalım. Evet. Burada verilenlerde ne yazıyor? Hmm. Doğrusu benim de söylediğim gibi pek iç açıcı, iç, iç açıcı bir durum yok. Ben bunları bu kadar bakıyorum da niye bu şekilde yazmışlar ki? Ne diyor? Bunu göster falan filan. Hmm. Evet ama tamamen de fıkra gibi ha. Şaka maka. Şaka bir yana bunu fıkralık bir, bir durumunda katmışlar ha. Onu da kattıklarına göre bizler bu şekilde bulunamayacağız. Evet, Ocak ayı arasındaki olan bu ortalama basınç süresi değerleri nedir diyor. Evet, yüksek basınç mı diyeceğiz? Ben bunlar hakkında bir şey düşünemiyorum. Evet, bu kağıttaki şeylerin hepsi benim aklımı karıştırıveriyor. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bakın. Evet, harita incelemesinden bahsetmiş. Harita dediğine göre bir, evet, belli bir durumu yok sanırım. Evet, alçak hava basıncı diyor. Nedense, evet, nedense tüm bu konuşmalardan da öte yana bir yandan da zaten şeyleri falan açığa çıkıyor. Ama dediğim gibi, evet, alçak basınç şeyi, ısı enerjisi bu şekilde depolanmakta. Sizlere bahsettiğim gibi evet, bu ödevlerin genellikle bir şey var. Süresi geçti. Eski ödevler. Bu yüzden size de göstermek istedim. Bakınız, evet. Evet. E, evet gerçekten evet, kına yakarmışçasına bir coğrafya şey oldu bu. Ama yine de evet, coğrafyanın da evet, belli bir kına yakım gibi bir lüksü yok. Bir lüksü, bipsü, evet, lüksü, evet, bicüsü. Hiçbir şey yok. Ama ama dediğim gibi tüm bu evet Temmuz ayı ortalama evet, dünya basınç değeri en çok Asya, Asya bölgesinde toplanıyor. Burada zaten resmini anlayabilirsiniz. Resimden de daha çok Asya'nın toplandığı belli. Ama niye peki sadece Asya'da toplanıyor ki? Başka bir yerde değil. Atıyorum Kayseri'de değil, Salı'da değil. Evet, hiçbir yerde değil de niye burada? Hmm, tüm dünyanın da bir şakası var belli ki. Hiçbir şey de kabullenmiyoruz. Ah. Evet. Yani kısacası sıcaklıkların her bir değeri bunları taşıyor. Evet, gerçekten tam bir kına gecesi gibi farksız. Of. Böyle alışılmadık konular çıkacak ana. Bunları da koyayım bari şeye. Attım gitti. Dediğimiz gibi tüm bu evet konularda da Sizlere bu evet, tecrübemizi sunmuş olduk. Niye aynı yanda oluyor? Söylediğim gibi hiçbir şey yılmadan etmeden hepsini yapacağız. Alçak basınç evet kuzeyden doğuya kadar gitmektedir. Bunu sakın unutmayın. Hangi okulda olduğunuzu yorumlara yazın. Ben de zaten söylediğim gibi evet, dünyanın ortalama basınç değeri kadar alçak basınç, yüksek basıncın hepsinin gramer özellikleri ayrı. Siz de umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğlenceli videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.